Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün intikam alıyoruz. Bana derede doğum günü diye yaptıklarını unutmadım. Doğum günümüzü mahvetti.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bana yaptıklarını hepsini misliyle ödeyecekler. Bana her bir şey yaptılar var ya ben.
Anladım.
Mal varlıklarınız nelerdir? Mal varlığı acıları.
Abla video video. Abla beni kurtar. Okuldan gelirim abi.
31 çeke çeke yüzün nasıl berbat olmuş.
Ey kendine bak.
Ben de öyle yapsam.
İçinden gel.
Tekrar koyma da bacağı kilitlendi ya biraz.
Evet arkadaşlar, içeceği aldık. Olacaklardan haberi yok. Uyku abimizi aldık. Sodanın içine koyacağız ve onu yutacağız. İyi izleyin. Döndüreceğim. İzleyin arkadaşlar ne yapacağım şimdi. Geldim abi.
Oğlum bir saat.
Yolda döküldü araba, elimde gitti.
Lan geri zekalı.
Bak ne aldım abi.
Bir saattir Allah aşkına ne yaptınız? Bu nedir bilo?
Abi sana kitabı bir şey ısmarladım ya, ölümsüzleştirmek istedim. <laughs> Sen kalktı kafanın üzerindeki değil. Tamam.
Kartına yediniz.
Hı.
Böyle belanı sikerim oğlum. Demek ki ben kartına yedim.
Yok valla.
E ne? Şey tamam ne?
Tövbe tövbe. Bak bir daha bir şey ısmarlamayacağım ha.
Demek ki Allah için içine bir şey koydu mu tükürür mükürür mü mikrop tipine bak amına.
Yok yok, hiçbir şey koymamıştım.
Gayet.
E peki. Al şu telefonu. Olacakları kay. Alın. Alın. <laughs> Kuş uyumuş. Lan bu ne?
Yaklaş yaklaş. <laughs> Yelek yapacağım sana.
Varlıklarınız nelerdir? Mal varlığı, acılar.
Şimdi sana güzel. Ağzına amına koyayım. Ona neler yapacağım? Abi bunu açamıyorsa açmayacağım. Bu kafasını getir hani be bak ya. Direkt intihar et. Öldüren.
Bile uyandırdım bile.
Abi bile yaptı abi. <laughs> Yüzünü gel yüzünü.
Ya.
Bunu keselim mi? Sıfıra vuralım mı?
Bak ben buna kafam Allah bana değil.
Sakal.
Ben kafam dur. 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 Dur bak dur. Dur sana para vereyim. Kur'an dur. Dur.
Paranı zaten aldım.
Bak.
Ne parası?
Vallahi.
Lan kardeşi kılaç de gel.
Dur.
Hastaya aşırı.
Bana batıracaksın dur. Bak bana batıracaksın. Bilo. Oğlum ben bunun parası senden. Dur.
Bana ne?
Bilo. Ay ben.
Bak buna ne yazdım? Gel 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 yaklaş. Yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Bırak. Bırak. Evet. Ay tamam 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 özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Yapma yapma. Bırak bir yerimize batacak.
Buraya getir getir üstlerden biraz kırklarına bak.
Makası bırak bir yerimize batacak. Bak makası bırak biliyorum bırak yeter. Kapat.
Ne istiyorsun?
Kaldır beni.
Özür dile.
Özür diliyorum.
Ama şey.
Özür diliyorum. Kapat. Evet ki kapat o kamerayı. Bak ben buradan kalkarsam biliyorsun olacak.
Kamerayı kapat.
Bak tamam biliyorum. Aa dondum sırtım yere geliyor.
Isıtacağım ben seni, merak etme. Geliyorum.
Bilo bak Allah ne istersen onu yapacağım.
Geliyorum.
Bak kaldır beni lütfen. Ebeki.
Seni kölem yapacağım.
Lan hiçbir şey yapmayacağım lütfen kaldır.
Dükkanı da satın alıyorum. Merdiven altı görsün, çek yaklaş.
Bilo kendimi çok sıktım.
Yaklaş, alem merdiven altı görsün. Abi sanki şey yapmışlar. Nelerle karşılaşmak istersin?
Hoppa! Da! Da! Bilo!
<laughs> Yasak olduğu için videoda karışmıyorum.
Ah! Bilo dondum. Bak dondum diyorum, sırtım yere geliyor bırak. Dur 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 dur. Ah, dur. Dur dur. Ah, dur dur dur. Ah, elim koptu. <laughs> Bırak.
İyiliğe karşı bunu yaparsın, dudaklarını yiyeceğim. Bu yeter mi?
Tamam bunu bırak.
Bak ben eğer o kemeri senin boynuna takıp seni burada getirmesem var ya bak ben adam dedim.
Ah, ne yapayım kafasına?
Aa! Aa, dur dur. Lan Bilal! Aa! Bilal dur. Dur tamam tamam tamam.
Geliyorum.
Bilo Bilo. Bak. Ya bak.
Sana ne yapacağım sen iyi izle.
Bilo dur.
Nereye?
Bak Bilo dur.
Nereye kaçıyorsun?
Dur bak dur. Ben buradan gitmezsin. Ne yüzünü dur. Dur dur düştüm dur düştüm.
Gel.
Tamam dur dur dur.
Bana sektire sektire.
Dur. Dur düştüm dur dur dur. Ah! Ah! Benim.
Böyle soygunculara benzemedi.
Bilo dur. Bak gerçekten o kadar ki yoruldum, böbreklerim ağrıyor. Bak dur diyorum sana. Tamam dur. Dur. Yap. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap. Yap bunun sonuçlarına sana katlanacaksın değil mi?
Eve git güzel bir başlayalım.
Sen bu sonuçlarına katlanacaksın. Dur. Dur. Bilo dur. Bak dur. Aa saçıma. Bak saçım. Yapma bak. Ya ben senin saçına karışmam. Bak ben bunu yapmam. Evet Bilo. Bilo.
Size intikamı. Daha sana ne yapacağım izle. Artık kendi kendine delireceksin.
Bilo. Aa, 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 aa. Tamam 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 tamam. Tamam aa, aa. Dökme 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 tamam. Özür diliyorum özür diliyorum özür diliyorum. Özür diliyorum yapma yapma. E bak bak Allah aşkına dökme bak üşüyor. Aa al. Aa aa.
Kalbi gitti.
Bilo.
Şampuanı gitti.
Dodo.
İşkence.
Oğlum. Aa tamam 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 tamam. Yapma. Bilo yapma yeter. Bilo yeter diyorum sana.
Abi işkencelere dayanmak sen.
Tamam. Yeter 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 yeter. Ya bak bak Ege ben olur.
Anladın mı?
Bak Bilo dondum. Aa. Yapma yapma yapma.
Tokatçı berbere selam olsun.
Tamam yeter. Dur ölü. Aa.
Tokatçı berber sen mi ben mi?
Yeter bak yeter. Oğlum Allah aşkına yeter lan. Ah. Aa tamam. Yeter.
Tokatçı berber sen mi ben mi lan?
Ay ben sen ya ay. Aga ben tamam tamam. Aa.
Lan yeter yeter yeter. Gel ah. Ensem yanıyor.
Ya.
Ah. Bilo bilo. Ben bunun altına bak.
Sıcak oda yatırdım.
Bilo bak tamam dedim. Bak Bilo yeter. Bilo. Yapma. Yapma bak yapma. Yapma dedim. Tamam yapma dedim. Ah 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 ah. Yapma. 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 Tamam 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 tamam. Tamam özür diliyorum özür diliyorum. Yapma yapma.
Getir.
Ay ben seni sikmezsem bak ben. Allah'ım. Ah tamam tamam. Ah, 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 dur.
Getir getir.
Ya bak bak.
Dansöz oynatacağım, üzerine para atacağım dememiş miydi?
Ah. Bak.
Evet arkadaşlar, altında kalmayacağım demiştim ve kalmadım ve <laughs> manken gibi oldu, çok güzel oldu.
Tamam.
Geldi.
Ah, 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 ah. Ah,
Kılları gitti, bembeyaz oldu.
ah. Tamam, tamam.
Erkeksi tenim. Dansöz dedi kılsız olacak. İp atarım, kalan kılları ip atarız, sıkıntı yok be. Bak bak, görüyor musunuz? Dansöz.
Bak. İkiniz de oğlum bak özellikle seni var ya.
Evet.
Tezgahın kralını göreceksiniz. Duydun mu lan beni?
Ay! Ya!
Kanım kalmıyor ki zaten atayım. Ah, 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 tamam. Ah, ah,
Terk ettim onu, terk ettim. Gel gel. Dansöz hanım görüşürüz.
Bunu buraya kilitle. Kapıyı kilitleme, kilitleme, kilitle gelme.
Altına işe inşallah. Bay bay.
Yunus çık kapıyı kilitle çabuk.
Ha!
İlo hadi.
Eller!
Kilitlendi mi bile? Tamam gidelim.
Arkadaşlar evet, bugünkü pusunun sonuna geliyoruz. Evet. Beğeni yapıyorsunuz arkadaşlar. Yorum, abone oluyorsunuz. Böyle dansözler görmek için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Toparladık. Dansöz, dansöz. Dayın. <laughs> Hadi. Kerem abi. Biz gidiyoruz abi.